Binlerce yıl öteden, bir efsaneden geliyorum. İnsanların çok tanrılı dinlere inandıkları ve pagan kültürünün hakim olduğu Antik Yunan'dan. O zamanlar insanoğlu görüp de anlayamadığı, korktuğu ne varsa tanrı sayardı. Efsanelerle bezenmiş bir kültürün, mitolojinin bir parçasıyım. Peki kim miyim ben? Efsaneye göre tanrılar Olimpos'ta otururdu ve başlarında en kudretlisi Zeus. Oradan seyrederlerdi insanlığın halini. İnsanlar, Prometheus'un evlatları, onun yaptığı ve sadece erkeklerden oluşan bir nesil. Prometheus öyle severdi ki insanları, onları korumak ve hayatlarını kolaylaştırmak için çok büyük bir suç işledi. Ateşi Zeus'tan çalıp insanlara verdi. Zeus öfkeden deliye döndü ve gazabı çok ağır oldu. Prometheus'u bir kayaya zincirletti. Her gün dev bir kartal Prometheus'un karaciğerini parçalayarak yiyor, ona dayanılmaz ıstıraplar çektiriyordu. Her gün, yeniden ve yeniden. Zeus'un insanlık içinse başka bir planı vardı. Ateş tanrısı Hephaistos'tan karşı konulamaz güzellikte bir varlık yapmasını istedi. İşte o benim. Yani ilk kadın. Afrodit'ten güzellik, Athena'dan bilgi, Hermes'ten kurnazlık aldım. Her tanrı bana bir özellik verdi. Beceri, tatlı dil, işve, birazcık da merak. Daha sonra beni Prometheus'un erkek kardeşi Epimetheus'a eş olarak gönderdiler. Zeus bir düğün hediyesi yolladı. Çömleğe benzer bir kavanozdu. Ama yüzyıllardır kutu diye anıldığı için ben de öyle söyleyeceğim. Kutuyu verirken bunu asla ama asla açmayacaksın dedi. Neden diye sordum. Cevap bile vermeden çekti gitti. Hiç açılmayan bir kutu. Ne işe yarardı ki? Çok meraklanmıştım. Ne vardı o kutunun içinde? Ne olurdu ki azıcık aralayıp baksam? Derin bir soluk aldım ve usulca kutuyu araladım.
Korkunç bir ses yayıldı. Birdenbire kapak açıldı ve içindeki karanlık aniden yayılmaya başladı. Bütün kötülükler, günahlar, ihanetler, ölüm, hastalık, kıyım, kıtlık, açlık, İnsanlığı yok edecek ne varsa her şey. Dehşete kapılmıştım. Ne yaptım ben? Hemen kutuyu kapattım. Daha fazlası yayılmasın diye. Derler ki, içinde sadece umut kalmış. Merakıma yenik düşmüştüm. Ve bunun bedelini bütün insanlık ödeyecekti. Kötülük serbest kalmıştı ama umut hep bizimle. Bu anlattığım efsane çok çeşitli biçimlerde yorumlanmış, değişmiş. Ama değişmeyen tek şey ismim ve taşıdığım kutudaki lanet. Ben kimim?
Sanatçımız Gonca Yakut'a çok teşekkür ediyoruz. İçinde bütün kötülüklerin olduğu kutuyu açmasıyla insanlığı büyük bir felakete sürüklediği anlatılan Antik Yunan mitolojisi karakteri kimdir? A. Pandora, B. Asteria, C. Medea.
Bu soruda tabii hocama tam danışma zamanı geldi. Kafamda bir şey de oluşuyor gibi ama işte Pandora'mın kutusu açıldı. Diğer şeylerden de pek fikrim yok. Hocamdan yardım istiyoruz.
Hemen dönelim.
Evet Servet Bey, kendisine kavanoz ya da kutu verilen kişi Asteria değildi. Ben B şıkkını eliyorum sizin için.
A ve C şıkları kaldı geriye.
Evet.
Ne dersiniz? 15.000 lira değerinde bu soru Servet Bey.
Evet. Hocam çok yardımcı oldu. A şıkkı olarak düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. A şıkkı Pandora onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz.
Tebrikler.